Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte bir oyunun içinde kaybolacağız. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan ve kaybolmaya hazırsan hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. I am lost. Looking for an exciting well-paying job. Okey canım. İş istiyorum diye birine mesaj atmışız. Ve o da bize demiş ki bizi neden seçtiniz? O da diyor ki parayı severim, işe alındın dostum. Aynen öyle. Parayı seviyorsan işe alındın. I am lost diye bir pizza salonumuz var. Arabadan kim inecek? Kine? Ben indim. Ben indim, hazırım arkadaşlar. Nerede I am lost? Şöyle gidiyorum. Bu ne? Missing, kayıp. Allah Allah. Kimmiş ki bu acaba? Niye kayıp ki? Neyse, beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. İyi. Kapıyı kapayım mı? Ew. <laughs> Çok açsın ve bir hot dog istiyorsun. Abi daha önce hiç yemek yemedin herhalde. Üzgünüm dostum, şu an burada çalışmıyorum. Bana yemek getir. Allah Allah. Hani bir işe başlayayım da ondan sonra getiririm ya. Allah'ım. Yani bak, daha başlayamadık ki dostum. Ay sen misin? Nasıl yardımcı olabilirim diyor. Ben Tony. Parayı severim dostum. Aa, kişi sensin. Hemen başla diyor. Hemen sipariş al diyor. Okey, görüşürüz diyor. Gitti vallahi. Koşarak kaçması peki. Abi <laughs> şu hot dog'umu versem nasıl hazırlayacağım bilmiyorum ki bu arada. Hot dog olarak anahtar ihtiyacımız var ama yok anahtar. Abi ben sana ne getireceğim? Uy, ne kadar pis bir yer burası. Neyse şunu alayım da anahtar nerede acaba? Heh. Vallahi buldum anahtarı. <laughs> Gerçekten çok pis bir yer burası. Abi, flaşım nerede? Ay, neden böyle bir yere gidiyorum? Abi, nerede bu hot doglar? Ya nereden alacağım bunları? Yok ki burada hot dog mot dog. Allah aşkına hiçbir şey bilmiyorum gerçekten. Et mi kıyma mı almam lazım? Ne yapmam lazım benim? Bu da bekliyor. Neye bekliyorsa? Bu ne? Ha, yana yapılacaklar. Okey. Önce çöpleri çıkaracakmışım. Yani biraz garip oldu sanki. Bu çöpleri böyle teker teker mi çıkaracağım? Ciddi olamazsın. Çöp nerede? Teneke burada. Oo. Harbi buna teker teker atacaksak yandık dostum. Nereye bırakayım ben bunu?
Allah aşkına boyum yetişmiyor ki çöp tenekesine. Nerede? Başka var mı bir yerde çöp? Yok, illa buraya bırakacağız herhalde. At at içine at. Ya bu benim flaşım mıymış? <laughs> Ne yaşanıyor şu an? Bu nasıl bir flaş? Arkadaşlar ben çöp toplayacağım da yani bunu niye böyle teker teker atıyorum onu algılayamadım. Açmaya ne dersiniz? Çöpleri toplayıp nereye atacağım abi ben? Şaka mısınız ya? Allah Allah. Başka bir yerde mi var? Ay hala bakıyor bu pislik. Nereye toplayayım çöpü ya? Çöp nerede ya? Teneke nerede ya? Allah'ım ya Rabbim. Uf, buradaymış ya. Aman beni dışarıya götürdünüz teker teker. İnanamıyorum size ya. Şunu da atayım. Ne pislik bir yer burası ya. Allah'ım ya. Taşla gelmişler. <laughs> Burayı taşlamışlar resmen. Bu ne? Ay, çok pislik gerçekten. İnanılmaz pislik kokan yer burası. Yanındaki çöpü niye almıyorsun ha? Bana bakıyor hala pis. İğrenç. İğrendim sizden artık gerçekten. Parayı seviyorsun da yani bu işe değer miydi abi ha? Bence değmezdi. Geriye kaldı 3 çöp. Nerede bu 3 çöp? Şurada var bir tane. Gerçekten bu kadar pis olamazsınız be. Hayret bir şey ya. Başka nerelerde var çöpler? Bu ekmekler var ya burada artık taşlaşmıştır. Nerede ya? Şunların altında falan var mı çöp hiç? Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Şu kapıyı kapatalım da. Soğuyor yani. Ne? Bakma. Çöp nerede bulamıyorum başka çöp. Ha burada varmış. Bir tane kaldı ya. Nerede ki o da acaba? Şurada görüyorum bir tane çöp. Şu tam olarak. Ama o gelmiyor herhalde arkadaşlar. Masanın üstünde varmış. Sonuncu çöpü de attık. Düt düt. Evet, görevimiz nedir? Ne yapacağımdır? Şunu mu temizleyeceğimdir? Görevim yok herhalde ya. Düt düt dedi ama. Ha, kamyon geldi. Hayırdır inşallah. O ne be? Abi sen kimsin? Aa, patronu öldürmüşler. Oha inanamıyorum. Ne alaka ya? Kimse öğrenmeden önce cesedi saklamalıyım. Niye? Abi? Niye kimse öğrenmiyor? <laughs> Ne yapacağım ben bu cesedi? İnanamıyorum gerçekten. Abi niye saklıyorum? Çöpe at diyor. <laughs> Bayağı saklanır ya gerçekten. Atayım bari, ne yapayım? Ay ne yaşanıyor şu an? Bu ne? 00 zamanı diyor bir de. Vaktin doldu mu demeye çalışıyor acaba? Patron öldüyse bana kimse para vermeyecek demektir dostum. Ben niye hala burada çalışıyorum o zaman? İnanılmaz garip gerçekten. Şimdi yerleri sileceğim. Patron öldü ama ben yerleri sileceğim. Ve patronu çöpe attım. Çok iyi ya. Güzel bir iş bu. <gasps> İnanamıyorum gerçekten. Ne yaşanıyor ya? Ve bir tane müşterim var sadece. O da hala bekliyor ya. Şunu da silsem mi? Hı?
Abi mal mısın? Ne yapabilirim? 6 dolar. Okey. Hemen hazırlayacağım. Parayı veren düdüğü çalar dostum. Evet. Hot dog yerine hot mouse alır mısın? Eti de yemişler. He, ne yapacağız? Ha, şunu verek ne yapak? Haşlayacağız ya. Ay! Hayır! <laughs> Bunu görmemeliydim ya. Ben hiç ciddi değilim bu arada. Gel dostum, seni de alacağız. Kusacağım şimdi, gerçekten kusacağım. Allah kahretsin. İğrenç, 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 iğrenç. Harbi hot mouse yaptık, inanamıyorum. Ekmeğin de arasına koyalım. Tabağa gerek yok herhalde. Direkt vereyim mi? Abi al, tabağa gerek yok herhalde. Heh. Ye. Güzel mi tadı? Hiç güzel değildir ama sen bilirsin. Ya adamı zehirledik resmen. İğrenç. Bulaşıkları topla diyor şimdi de. Abi işin tuhaf tarafı şu. Neden böyle bir şey yapıyorum? Patron öldü zaten ve ben onu bu restoranın çöp kutusuna attım. Hiç belli olmaz gerçekten. Kimin öldürdüğü hiç belli değil. Meçhul. Ve ben bu adama et olmadığı için fareye kıyması yaptım ve hot dog yedirdim. Ne yaşanıyor şu an? Ne kadar iğrenç. İğrenç bir şeyin içerisindeyim gerçekten ya. Şu sivrisineği de öldürmek istiyorum artık. Evet, görevim nedir? Patron. Bu da öldü herhalde arkadaşlar. Fareyi yedi, öldü. Ha. Öldün mü? Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağız şimdi? Bunu da koyacağız, aynı çöplüğe atacağız herhalde ya. Ondan kurtulmalıyım diye. <laughs> Herkesi öldürüp öldürüp çöpe atıyorum. Bu nasıl bir iş? İnanamıyorum. Aa, bunu da çöpe değil de buzluğa saklayacağım arkadaşlar. Kusacağım gerçekten ya. Ne yaşanıyor ya? Ay, seni yiyen fare de yok dostum. O nedir dayı? Hayırdır inşallah. Biri var diyor. Ben bir dışarıya kontrol edeyim diyor. Hayırdır dostum? Ha? Kimsin sen? Ben kayboldum. Kayboldum, bana yardım eder misin diyor. Edemem ki. Hey kaybolan adam. Memnun oldum, ben Tony. Bu yolun nerede bittiğini biliyor musun? Üzgünüm dostum. Ben bu alanda yeniyim. İşteki ilk günüm mü? Evet. Yalnız mısın? Belki. Neden sordun?
Hiçbir şey. Kayboldum da. İçeri girecek. Beni yiyecek. Bu da beni yiyecek. Hadi bakalım. Nereye gitti bu? Kayboldum deyip nereye gittin dostum? Allah Allah. Hadi bakalım. Arkadaşlar yeni görevim var. <laughs> İnsanları öldürüp öldürüp yerlere koyuyorum. Evet. Şu kutularla alakalı bir şeyler yapacağız. Ha, depoya götüreceğiz bu kutuları arkadaşlar. Yaşasın. Burada da ben öldürecekler herhalde yani. Olan şey bu bence. Ne diyorsunuz? Şöyle koyalım. Bir yandan karşıma bir şey çıkarsa maltım edeceğim herhalde. Hadi bakalım dostum. Korkuyorum gerçekten. Tam dördüncü kutuda bir şey gelecek veya beni buraya biri kilitleyecek, değil mi? Az önceki kaybolan adam beni kilitleyebilir gerçekten. Son kutuyu da koyup herhalde kilitleneceğim ya. İnanılmaz gerildim. Sonumu biliyorum resmen. Gerçekten çok gerildim şu an. Boğazım ağrıdı ya. Al işte şimdi bir şey olacak. Aha bak. Hii, polis geldi. Oha, böyle bir şey olmadı ama polis geldi abi. Ne yapacağız şimdi? Buyurun officer. Officer. Nereye gidiyorsunuz? <laughs> Oraya gitmeyin, orada hiçbir şey yok officer. Officer efendim. Buyurunuz. Hey, uzun bir mesafeden geldim ve açım. Yiyecek bir şeyiniz var mı? Aslında kapalıyız ya. Ha, buzdolabında bana yiyecek bir şeyler bulabilirsin bence. Belki sizin için hot dog hazırlayabilirim. Fareli köyün kavalcısı olaraktan. Ay, bu adamı da zehirleyip bunu da mı atacağız? Aha, elektrik gitti. Merak etmeyin, inip düzeltirim. Ne yapacağız şimdi? Sigorta kutusunda bir sorun yok diyor abi. Nasıl düzelteceğim o zaman? Bir şey oluyor bak. Aa! Aa! Sen mi yaptın? Daisy, la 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 la. Neden böyle bir şey yaptın? Kasap? Killer? Neden öldürdün? Evet, onu öldürdüm. Aa, ben de. Ben de mi? Allah seni kahretsin adam. Geliyor vallahi, ne yapacağız? <laughs> Aa! Kayıp adam tarafından parçalandın ama hayatta kalma şansının olabileceğini hissettin. Tekrar. Uf, nasıl kalacağım ki yani? Tekrar bunu görüp buraya mı saklanayım? Depoya mı gireyim? Ne yapayım? Aa. Kaçacağız yani. Neden böyle bir şey yaptın dostum? Ha? Allah koş. Allah aşkına koş. Yani nasıl yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Geliyor vallahi geliyor. Kapat kapat. <laughs> Kurtulamıyorum ki ben bundan. Dur kaçma, dur dur sana şey vereyim. Dur. Dostum aha kaç. Vallahi şu arabaya binsem. Şu arabaya binsem kaçarım. Ne yapacağım? Biri bana yardım etsin ne olur. Ne yapacağım, geliyor. Ya yine ölüyorum ben, bundan sürekli ölüyorum. Ya şey vereyim mi sana? Aç mısın dostum? Sana hemen bir hot dog yapayım mı? Ha? Al al al. Acıkmışsındır ya, al. Evet senin için. Senin için yaptım. Ye ye. Hadi afiyet olsun. O. Hah. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Bütün hot dogla hepsini öldürdük ya. Gerçekten en azından kurtulabildik pis adamdan ya. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Oyunumuzun adı I Am Lost'tu ve gerçekten kaybolmayı dilerdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.